Hallo, ich bin Dilan, Deutschlehrerin. Seit vielen Jahren unterrichte ich Deutsch und bin hier, um das Sprachlernen einfacher und unterhaltsamer zu gestalten. Hallo, merhaba. Ben Dilan, Almanca öğretmeniyim. Uzun yıllardır Almanca eğitimi veriyorum. Almanca öğrenmeni daha kolay ve daha eğlenceli bir hale getirmek için buradayım. Derslerimde Almanca öğrenmek isteyenlere yönelik bireysel ihtiyaca uygun eğitim veriyorum. Amacım, öğrencilerimin Almancayı günlük hayatta etkili bir şekilde kullanabilmelerini sağlamak. Derslerimde online ve yüz yüze Almanca eğitimleri, A bir'den C bir seviyesine kadar genel dil kurslarının yanı sıra sınav hazırlık programları ve Almanya'da yaşam veya aile birleşimi gibi özel konular üzerine dersler sunuyorum. Dil öğreniminde tecrübeli bir öğretmen olarak her öğrencinin ihtiyacına uygun, etkili, motive edici ve tabii ki öğrenci odaklı bir eğitim sunuyorum. Sadece dil bilgisi değil, aynı zamanda Almanya'nın kültürünü ve yaşam tarzını da öğrenmenizi sağlıyorum. Biliyorum ki Almanya'ya gidenlerin yaşadığı tek sorun dil bilgisi değil. Eğer Almanca öğrenmeye başlamak ya da mevcut seviyeni geliştirmek istiyorsan benimle iletişime geç ve derslerime katıl. Hadi birlikte bu yolculuğa başlayalım. Lass uns beginnen. Tschüss.